Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi dostlar. Evet arkadaşlar, ben kuşlarımın bütün antrenmanlarını bitirdim. Görüyorsunuz Doğan çok aktif. Bakınız şurada bir tane alaca posta var. Geldi arkadaşlar antrenmandan sonra kuşlarım burada kaldı. Ama ben e, biliyorsunuz yavru e, oyun kuşlarımı da eğitim vermeye başlamıştım. Dediğim gibi arkadaşlar Doğan çok aktif, e, mahvetti beni. E, bakalım sevgili dostlar. Şimdi yavruları e, bir tane geçen seneden oyun açmış, öyle kalmış bir gök perçemli önde, bakınız arkadaşlar. Dişi. Onunla bir şöyle eğitim vermeye çalışacağım. Evet, o postada kalktı beyler. Bakınız arkadaşlar. O posta, alaca posta kalktı, aralarına girdi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yavrular her gün uçsa bir şeyler yapacaklar. Ama vallahi yükseldiler mi işte içimiz gidiyor arkadaşlar ya. Gördünüz e, posta kuşlarıma acayip dalıyor. İşlerine bir tane şimdi kılavuz, tam oyun açmamış bir tane geçen seneden kuş vardı perçemli. Dişi. Postaya bakın, önde gidiyor. Yavrulara bakın arkadaşlar. Hop valla boz olan mı çeviriyor bir tane. Ama şimdi o baş belası gelirse Allah korusun valla hemen çabuk alır bunları. O yüzden arkadaşlar bakınız, burada ben böyle yükseltemiyorum kuşlar işte. Yükselttim mi alıyor. Vallahi tehlikeli. Yapacak bir şey yok. Bunlar da uçması lazım. Bakınız maşallah sevgili dostlar. Hemen yukarı almaya başladılar. Hop, bir tanesi çeviriyor vallahi arkadaşlar ya. Herhalde boz. Ha, aşağı inmeye başladılar, iyi. Havalar bir müsaade etmiyor beyler. Bu havalarda tam e, biliyorsunuz doğanın of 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 of. Allah korusun arkadaşlar. Çakmaklı çevirmiş beyler. Vallahi bak o günden beri uçurmuyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oyun kuşu videosu bekleyenler yani. Tabii seferli kuş kaldırmadık da. Şimdi e, ayna kuyruğa bakın beyler ya.
Vallahi güzel şakır diyorlar ama arkadaşlar. Tehlikeli sularda yüzüyorlar yani. Burayı biliyorsunuz. Vallahi boz çevirmiş. Çakmaklı da çevirmiş arkadaşlar. Diğerleri daha bel kırıyor. Hop. Vallahi her gün standart uçursam hemen sökecekler ama durumu görüyorsunuz arkadaşlar ya. Bakınız. Hop hop. Aferin. Hangisi o? Çakmaklı arkadaşlar. Bu geçen seneden yarım kalan bakınız perçemli. Şimdi bunların ne eğitimini verdiğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Bakınız alçaldılar. üç dakika bile uçsa buraya indirmemiz lazım. O yüzden hemen ayna kuyruğa bakın. Kuş çıkaracağız arkadaşlar. Bizim eğitimimiz böyle oluyor. Gel. Gel. Gel oğlum. Bakalım dostlarım. Gel. Vallahi bir çakmaklı güzel çevirmiş. Boz da çevirmiş beyler. Ayna kuyruğa bakın arkadaşlar. Gel. Evet. Gelin bakayım. Burada arkadaşlar çatıların içinde olduğum için üç dakika beş dakika ne uçuyorlarsa beyinlerine geçen söyledim ya, bunları şuraya indirme veya şu kümesin üstüne indirme eğitimi veriyorum. Yoksa oynaştılarım of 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 maşallah subhanallah arkadaşlar. Vallahi hangi çakmaklı bilmiyorum. İki kardeş, bir tanesi iyi çevirmiş. Ayna kuyruğa bakın. Bakınız boz geliyor. Hop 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 hop. Bakınız bu da geçen seneden yarım kalan bir kuştu. Arkadaş yo pardon o değilmiş o. Ee, gökmüş. Gördünüz dostlar. Şimdi birazdan inşallah bir tane seferli kuş kaldırırız ama görüyorsunuz ortamı. Ee, baş belası işte. O yüzden burada Avrupa'da oyun kuşu postalarımı mahvediyor ki oyun kuşlarımı ne yapsın arkadaşlar. Bakalım bir tane kaldırmaya çalışalım. Ve şunu söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz bir çakmaklımın nerede o? Herhalde şu. Onu bir mahvetmişti arkadaşlar. Doğan. Bakayım bu mu o kardeşi herhalde. Arkadaş. Eyvah.
Kalkmadı arkadaşlar. Bir dakika, bir saniye. Bunları sokalım. Vallahi o da yatan bir kuş. Onu da kaldıracağım birazdan. Göreceksiniz yani. Bakınız buraya geldi. Ona bir değnek gösterelim. İnşallah bizi rahat bırakır arkadaşlar. Dur bakalım. Değneği gösterelim. Evet. Geçen Doğan'ın yaraladığının kardeşi arkadaşlar bu. Emin olun her gün uçmayan bir kuş. Hani kalkışını anlayabilirsiniz zaten. iki üç kere uçurayım hemen düzelir. Kızgın. Bakınız orada patlamaya başladı. Bakalım dostlar. Gel. Gel oğlum. Bakalım ne yapacak. Onu çok uçurdum beyler. Onu her yerde paylaştım. Kardeşleri burada zaten yerde görüyorsunuz. Havalar bir müsaade etmiyor beyler. Geçen videomlara söyledim. Burada bir türlü yaz gelmedi. Vallahi billahi donuyor. Bakınız arkadaşlar oralarda patlıyor işte. Dur bakalım. Bir ısınsın biraz. Çok güzel atımları falan olan kuştu bu. Görüyorsunuz beyler. Posta kuşlarla işimiz bitti mi? Oyun kuşlarıyla eğleniyoruz. Bunlara her gün o kadar aşırı ilgilenemiyorum ama maşallah bakınız biraz uçurdum. Yani dürttüm. Uçtu. Yavrular, beş tane yavrumuz var. Bakınız orada patladı. Durun bakalım. Bak emin olun yatan kuş. Uçurduğum kuşlara bakınız arkadaşlar. Hani videolarını paylaştım. Hep kardeşleri. Bunun üzerine yürüyünce kalkınca onu dürttük. Arkadaşlar bu da üç yaşında. Ee, teminki gördüğünüz yavruların iki tanesinin babası. Dişi de ee, yani eşi de gök dişi uçurduğum. Bakınız tam şu ortada. Ötekiler hep abileri zaten. Gel. Bakınız yükseldi arkadaşlar. Gördünüz mü? Gel. Bakınız hemen Tanerlere gitti. Gördünüz mü dostlar?
İşte oyun kuşunda beyler, her zaman söylüyorum ya, kuş yattıktan sonra kendini bozmayacak diye. Benim demek istediğim bu. Hadi alsaydı güzeldi beyler. Almadı. Ee, eke kuş arkadaşlar. Yavru kuş şimdi e, bazı kardeşlerim yolluyor. Uzaya, fezaya yolluyor ama e, tabii onu o kuş kaç kere yapıyor. Ondan sonra ekede ne yapıyor? Bakınız üç yaşında. Ey arkadaşlar ya. Bakın arkadaşlar, komşular işte beni böyle rahatsız ediyor. Görüyorsunuz değil mi? Eyvah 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 eyvah. Kalkmaya kalkma. Oo, komşular çıktı beyler ya. İşte bizim bu sıkıntımız var beyler. Görüyorsunuz dip dibe. Evet, komşu çıktı. Gel. Gel. Ne yapalım? Bir de şu ağaçlarımız büyüdü. Görüyorsunuz. Artık kuşlar şuradan da gelemiyor. Şuradan şöyle geliyorlar. Gelirse tabii. Gel. Bende fazla kuş yok beyler. Ben e, biliyorsunuz her sene yirmi yirmi iki arası kuş olur. üç beş yavru gelir. Ondan sonra da yavruları işte atmacaya ver, doğana veririz. Birkaç satılır. Elimizde kalan böyle her sene böyle arkadaşlar. Hem ne yerim müsait hem de e, fazlası zaten e, fazla kuş tutan hala arayış içindedir yani. Eğer bir damarı tutturduysanız damarı tutturduysanız arkadaşlar başka aramazsınız zaten. Bana da bunlar yetiyor arkadaşlar. Şöyle. Yavrulara bakın maşallah. Şu çakmaklılar falan güzel oldular arkadaşlar. Bakınız kuş nasıl açılıyor. Gezmeye başladı, gördünüz mü beyler? Ama işte şu havalar müsaade etmiyor beyler. O buradan bak, oynasa iyi olacak. Gel. İnanın bana her gün antrenman yiyen bir kuş değil. Ya çoğu değil zaten. Böyle ara sıra kafam esti mi dürtüyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Gel. Dediğim gibi şu ağaçlar uzayınca bizim işi bozdu beyler. Tabii hep posta kuşu videosu paylaşıyoruz. Çünkü e, herkes posta kuşu istiyor ama kanalımızda e, o gün canlı yayınlara söyledik ya. Şey besleyen de var yani. Oyun kuşu besleyen de var. E, millet soruyor. Bizim bunlar işte bize yetenler arkadaşlar. Lakapları adam olana yetenler. Başka da bizim kimsede, kimsenin kuşunda da gözümüz yok. Ee, tabii herkesin kuşu kendine güzel, kendine özel. Bana bunlar yetiyor arkadaşlar. Senelerde, senelerce bunlara hizmet verdim. Rahmetli babamın biliyorsunuz.
Bakınız. Bir oynasa da on iki dakikalık video oldu zaten. Şöyle bir durun bakalım bir dostlar. Yem alalım elimize. Nerede yem kutumuz? Allah Allah. Demin postaları çağırdık ama. Nerede? Allah Allah. Yem kutusunu da kaybettik dostlar ya. Dur bakalım. Elimizle nereye koydum ki? Aa, orada o da girdi bakın beyler. Bakınız dişi şu, onun eşi. Gene bakın yumurtada yatıyorlar. Ee, kaç tane yavru büyüttü arkadaşlar. Şöyle. Gel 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 gel. Bakalım şöyle çıkalım bir. Bu kalkarsa başımıza bela. Gel. Oradan kalkarsa yandık arkadaşlar. Öteki nerede? Ha, geliyor. İnanın bana Mayıs'ın ortasında arkadaşlar üşüyorum ya. O kadar kötü bir hava işte. Buz gibi. Şimdi gene yağmur yağacak. Sen kalkarsan yandık arkadaşlar. Bu abisi, havadakinin abisi. Ötekiler içeride. Gel. Hadi bir sefer yap da kapatalım yağmur yağmadan. Evet dostlarım. Burada gördükleriniz şu tepeli hariç, biliyorsunuz onun da şeyini anlattım. Geri kalan hepsi bizim kendi soylarımız arkadaşlar. O tabanla girdi. Ama kuş halsiz söyleyeyim size beyler. Kuş halsiz. Bakınız şu abisi, şu abisi, şu en büyük abileri, şu kardeşleri. Anası şu arkadaşlar, bakınız şu. sekiz yaşına gir. Ey arkadaşlar, bu kalkmasın. Bu da abisi işte onun ama bu baş belası. Oradan mecbur kümesin içine, at, içine atlaması lazım. Vallahi arkadaşlar hava kaldırdığıma gene <laughs> pişman oldum. Görüyorsunuz şimdi yığdıracak. Kuşu görüyor musunuz dostlarım? Şimdi anlatmak istediğim bu. Bu kuş oynar oynamaz hiç önemli değil. Yeter ama içinde varsa zaten ya kuş oynar da demek istediğim şu. Hani kuş e, e, yavruyken uçtuğu gibi uçuyor, çekiyor, geziyor. Bakınız biraz halsiz kuş. Çünkü o yavruları yeni bitti. Daha hala kusuyordu şu kaldırdığım yavrular arkadaşlar. Hangisi o yavruları? Ha bakınız. Şu beyler. Şu öndeki bir tane çakmaklı. İkisi de mavi boncuklu beyler. Gel. Nerede bu çakmaklı mavi boncuklu? Kuş.
Gel. Arkadaşlar inanın bana şey o bakınız arkadaşlar, hiç antrenman. Ey o posta gelmiş arkadaşlar gene ya. Hayvanı da bozdu. Bakınız hiç antrenmansız uçuyorum. Emin olun bana. Ee, biraz antrenman ise görüyor musunuz gezinmeleri? Yani benim demek istediğim bu arkadaşlar. Tabii herkesin kuşu kendine özel. Ama e, kuş biraz uçtuğu zaman hemen toparlıyor sevgili dostlarım. İşte o ekelikte önemli olan o. Şimdi kaldırdın lap diye gelip inse buraya arkadaşlar. Ama vallahi billahi dermanı yok bak, yemin ederim size. İnanın bana. Bakınız kaç dakika oldu bilmiyorum, uçuyor işte. Bak şu da onun e, oğlu muydu? Mavi boncukluysa onun arkadaşlar. Şu kesin. Evet ikisi. Bakınız arkadaşlar en son büyüttüğü yavrular şu ikisi. Kuş zırt pırt zırt pırt evin üzerinde dolanmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Eyvah. Şimdi şu bakınız nerelerde geziyor dostlar. İnecek. Hadi iniver oğlum da videomuz bitsin. Hadi oğlum. Arkadaşlar size hiç kondisyonsuz kuşu kaldırdım. Kendiniz gözünüzle görebilirsiniz. Allah'tan indi arkadaşlar. İyi oldu. Hem oyun kuşlarımızı tanıtmış olduk. Bakınız ben onu on gün uçurayım nasıl oluyor. Ama bu aralar posta güvercinlerimize çok uğraştığımız için kuşmuş e, anca böyle bir iki sefer yaptırıyorum. Ama diğerlerini kaldırsam yani e, mesela şunları görüyor musunuz? Onların hep kardeşleri. Bakınız haline, ondan sonra demeyin bana abi mazeret sunuyorsun diye. Kondisyonsuz. Neyse sevgili dostlarım, bugün de size oyun kuşu videosu bekleyen dostlarıma selam olsun. Az uçtu, bir şeyler yaptı ama şöyle kendiniz de farkındaysanız bir on gün uçumla ne olur veya bir hafta uçumla. Ee, bakınız dişiyi uçuruyorum mesela. Ee, o bayağı, nerede o? Mesela onun eşi nerede? Mavi içeride herhalde arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, hava patlamadan biz de bunu, ha şu işte arkadaşlar buradaymış. Bakınız bu da onun eşi. Aha, oğlu da bu. Şöyle kapatalım. Ondan sonra da bakalım işimize arkadaşlar. Evet sevgili dostlar.
Bugün de şöyle size bir oyun kuşu videosu yani çekeyim dedim. Ee, nerede o inen kuş? Ee, bakınız kardeşi, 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 torunu, torunu dediğim yani pardon, oğlu, oğlu. Anlattığım gibi arkadaşlar şimdi oyun kuşunu e, herkes uçuruyor ediyor ama e, yavruyken tabii e, ben dedim ya size, istersen uzaya gönder. Ekelikte bakınız bu kuş geliyor, görüyorsunuz adam gibi biraz antrenman yediği zaman insana altında çay içittirir. Yani ama bizim de hepinizin bildiği gibi videolarımdan seyrediyorsunuz. Doğan benim başımın belası arkadaşlar. Ee, o yüzden yavaş yavaş yarın bir gün yavrular sinekte oyun açmaya başlasın. İşimiz iyice kötü arkadaşlar, söyleyeyim size. Bakınız. Görüyor musunuz? Nerede o yine? Aa, yuvaya yatmış bile arkadaşlar. Vallahi bu işte. Temin kaldırdım bak. Yumurtadan kaldırdığım kuş arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet sevgili dostlarım. Hepinize teşekkür ediyorum ilginiz alakanız için. Tabii e, bazen oyun kuşu besleyen dostlarımı da düşünmek lazım. Benim esas e, işim oyun kuşları arkadaşlar ama e, posta kuşlarımı da biliyorsunuz. E, bunca sene emek veriyorum. Tabii kimseyi kırmamak lazım. Ne yapmak lazım? Hem posta hem oyun kuşu e, çekelim dedim. Bugün de böyle bir video oldu. Hepinize seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar inşallah bir dahaki videolarda görüşürüz. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.